O, o, o kamerada gözüküyor mu? Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Benbaki. Bugün arkadaşlar e, C B R'ımız sonunda hazır oldu. Bildiğiniz üzere yirmi bin lira masraf yaptım. Gerçi çoğu kişi bilmiyordur bunu da <laughs> yirmi bin lira masraf yaptım motorun altına. Onun dışında bir egzoz taktık S C. E, bunu da arkadaşım Aras Asbaş hediye etti. Aras Asbaş kardeşime teşekkür ederim. Ee, onun dışında arkadaşlar böyle ufak tefek modifikasyonlar yaptık. Ee, vesaire vesaire, lastik yazısı, sticker, sticker şeyleri falan aldık. Ondan sonra şurası falan kırık. Ee, burası kırık. Yani birazcık sallanıyor. Onun dışında buraya bir tane kelepçeyle tutturdum. Ya garibanlıkta sınır yok yani. <laughs> Onun dışında şu şey koltuk altına bir tane Hardcore Rider şeyi yaptık. Bu da gayet güzel oldu. Motorun buradan duruşu bayağı iyi oldu. Her neyse arkadaşlar, bayağıdır video çekemiyordum. İstanbul'daydım. Tekrar Ankara'ya geldim falan filan. Sizlere bunları şimdi motor üstünde anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi motorun bildiğiniz üzere rodajda. Bu arada şuradaki çocuklar beni tanıyor, kesin durduracaklar. Ben de dururum, konuşurum büyük ihtimal. Durdurmadılar. <laughs> Normalde Baki abi, Baki abi de şey yapıyorlardı. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi birazcık bağırarak konuşmam gerekecek. Ee, şöyle ki mikrofonum tekrardan bozuldu. Hani bu lanet mikrofona ben para vere vere artık sıkıldım. Yani cidden her bozulduğunda üç yüz dört yüz lira param gidiyor. Adaptörü bozuluyor, kendisi bozuluyor. Bulunmuyor falan filan. Hani ya artık kamerayı değiştirmem gerekecek. Yani onun dışında artık bir bütçem kalmadı. Maalesef motora harcadım tüm paramı. Ee, onun dışında bir de borcum var. Hani öyle bir şey diyeyim hani. Sıkıntı da yok. Ya dediğim gibi motoru zorlamadan, bağırtmadan sakin sakin kullanmam lazım. Aa babamlar. Aa babam, babam. Aa. Görüşürüz. Motorum o sıra yolda arızalandı. Motorum o sıra yolda arızalandı. Daha sonrasında usta bulduk. Ee, para bulmaya çalıştım. Usta bulmaya çalıştım. Malzeme sipariş ettim. Allah'tan e, Honda bayisinden parça çok hızlı geldi. Sonra motorun açılması vesaire vesaire, devir daimi patlamış. E, radyatörün içinde full şey dolmuş. Bir de ustanın şu dediği çok iyi aklımda. Şey dedi bana. Normal bir motorda işte yağ olur, su olur. Benim motorumda çamur vardı. Bu içinden full çamur çıkıyordu. Onu da hallettik devir daim işine. Artık rahat rahat süreceğim. Motor açıldı yani, bayağı açıldı. Şu an pek gidemiyorum rodajdan dolayı ama ileride artık daha çok şey yapacağım.
Arkadaşlar daha fazla böyle güzel video için kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayalım. Ee, böyle birazcık daha gezeyim bakalım şöyle çarşı içinden. Ondan sonra eve geçerim ben artık. Sonraki videoda da e, yani yarın çekeceğim, sizin dört gün sonra üç gün sonra göreceğiniz videoda C B R alınır mı videosu olacak. İnşallah o zamana kadar Instagram kendine gelir, size soracağım hani bu soruları. İyi yol verdiler. Aa çok iyi lan. <laughs> Diyordum vermezler. Atlayacak önüme. Takılıyorduk hani. İster egzoz tak. Abi. Bakacağım ya. Of of. Fırılır alır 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 alır. Diyecek. Egzoza bak mis. Şu egzozu yeni motor aldığımda takacağım onu söküp. Çünkü pahalı bir egzoz. Veya ekstra fiyatına vereceğim onu. Çünkü pahalı. Egzozun içinde susturucu kaynatıldı bu arada. Hani şey değil. Normal düz değil. Oo, Baba Pro. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Oğlum ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Kesin yoktur. Abone olun. Dur, dur. Amca! Aa! Çarpacaktım. Ha. <laughs> Ya cidden özlemişim. Şu an masalı. Bakayım ya, ne insanlar var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçıncı oldu ya? O da azdı. Gerçi olsun, bana yetiyordu yani. Ben şu sağ şeride iyice bir geçeyim, yerleşeyim. Ben de alacaklar çünkü. Ya ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim bu ne ya? Kırmızıda geç, şikayet edeceğim bunu ya. Plakası dokunmuyor gerçi amına koyayım. Zaten anca ışık yanıyor. Yok ya, ben artık yokum ya. Vazgeçtim. Artık kalınmaz buralarda. Bu yolu niye kapatmışlar? <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu bir türlü kapatamadım. Bay bay. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.